Pandemi döneminde en çok kafamızı karıştıran başlık eğitim oldu, okullar. Okullar ne zaman kapandı, ne zaman açılacak, hangi sınıflar okula gidecek, hangileri gitmeyecek, giden sınıflar kaçta girecek, kaçta çıkacak, sınıflar kaç kişilik olacak, öğrenciler teneffüs yapacak mı, teneffüslerde ne yapacaklar falan derken kafalar epey karıştı. Velhasılı kelam marifi yönetmek zor. Merhum Milli Eğitim Bakanlarından biri öyle söylemişti. Hani şu okullar olmasa marifi ne güzel idare ederdim diye Milli Eğitim Bakanlığı'nı. Milli Eğitim Bakanlığı gerçekten idaresi zor bakanlıklardan biri. Kafalar çok karıştı. Hala da karışık. 1 Haziran günü olmasına, kararlar verilmesine rağmen karışık. Niye karışık? Bazı kararların neden verildiğini anlamakta zorlandı veliler. Şimdi haberimizde izleyeceğiz. İlkokullar bugün okula başladı. Haftada 2 gün okula gidecekler. Ortaokul ve liseliler 7 Haziran pazartesi gününden itibaren okullarına kavuşabilecekler. Onlar da haftada 2 gün gidecekler. Karne günü 2 Temmuz diye biliyorduk. Biraz öne alındı. Karne alacaklar ama okul devam edecek 2 Temmuz'a kadar. Bayağı bir karıştı. İzleyelim haberde neler olmuş.
Okulun açılacağını öğrenince ne hissettin dün akşam?
İlk başta biraz üzüldüm çünkü erkenden kalkacağım. Evdeki gibi rahat olamayacağım ama şimdi okula gelince çok ama çok mutluyum. 2 gün yetmez, 1000 gün lazım.
İlkokullar için yeniden ders zili çaldı. Koridorlar miniklerin sesleriyle yankılandı. Hepsi çok mutluydu.
Heyecanlıyım, çok mutluyum. Okullar açıldığı için çok mutluyum.
Özledin mi peki arkadaşlarını, özlemiş misin?
Çok özlemişim.
Sarıldın mı görür görmez?
Sarılmak istedim ama son anda kendimi durdurdum. Korona olduğunu unutmuşum.
Onlar kadar öğretmenleri de mutluydu.
Biz de heyecanlıyız. Tekrardan okulumuza, yuvamıza koşarak geldik.
Kademeli normalleşme kapsamında Türkiye genelinde ilkokullarda yüz yüze eğitime geçildi.
Ülkemiz genelinde bugünden itibaren tüm ilkokullarda ana sınıflarında 7 Haziran pazartesi günü ise tüm ortaokul ve liselerimizde haftada 2 gün yüz yüze eğitime geçiyoruz.
Okul koridorları yine onların çığlıklarıyla yankılanıyor. Minikler bu yıl üçüncü kez okulda ilk gün heyecanı yaşıyor. Arkadaşlarına, sıralarına kavuştukları için oldukça mutlular.
Çok mutluyum ama 2 gün.
Yetmez mi?
4 gün olsa bana yeter.
Köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki okullarda da yüz yüze eğitim haftanın 5 günü tam zamanlı yürütülecek.
Nasıl bitireceğiz peki virüsü?
Kurallara uymayan kişiler uyarsa biter.
Ortaokul ve lise öğrencilerinin ise sıraları boş kaldı. Onlar da 7 Haziran pazartesi gününden itibaren haftada 2 gün okulda olacaklar.
Yüz yüze eğitim bence daha iyi ve daha güzel. Tamamen açılmasını tercih ederim koronavirüs bitince.
Milyonlarca öğrenci bir yıllık emeklerinin karşılığını yani karnelerini ise 18 Haziran'da alacaklar.
Sonrasında ise 2 Temmuz'da telafi programları başlatılacak. Detayları Bakan Ziya Selçuk açıkladı.
Ders notlarının ötesinde bir yaklaşımla çocuklarımızın daha çok sosyal, duygusal ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyor.
İsteğe bağlı olsa da öğrencilerin de öğretmenlerin de önünde yoğun bir yaz dönemi var.
Yaz boyu okullarımızda çocuklarımızı ağırlayacağız. İsteyen öğrencilerimize fiziksel etkinlikler, isteyen öğrencilerimize akademik programlar sunabileceğiz. Öğretmenlerimiz de bu programlarda görev alabilecekler isterlerse.
Telafi kapsamında 1. sınıftan 2'ye geçen öğrencilere de okuma yazma taraması yapılacak.
Birden ikiye geçen öğrencilerimiz için okuma yazma taraması başlatılacak. Bu taramalarımızın sonuçlarına göre de ihtiyacı tespit edilen öğrencilere ek ders ve ek materyal desteği sağlayacağız.
Hayalimdi burada çıkmak. Hayalimdi. Hep ben bu anı bekledim. Hep televizyonda çocukları görerken ben de çıkmak istedim ve anını şimdi yakaladım. Şimdi konuyu arkadaşıma bırakıyorum. O da çok istiyordu.
Sen neler hissediyorsun?
Çok iyiyim.